Oğlum sokağa çıkma yasağı yok mu? Senin ne işin var dışarıda? Sana diyorum sana.
İnsanlar çiğnemiyor
Vay artiste bak. Güzel bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim Minararr. Ee, bugün güzel bir konuyu ele alalım diyeceğim de hiçbir konu yok. Çok şükür hani bir internet sorunumuz vardı. Superbox'la çözdük. Cidden çok cidden çok memnunum. Ee, kamera sorunum vardı. Kamera sorununu da çözdük. Mikrofon dedik, mikrofonu da çözdük. Vallahi çok şükür çözemeyeceğimiz hiçbir sorun kalmadı. Ee, bana kargo gelmiş. Ee, nereden baksanız bir ay önce bir kargo siparişi vermiştim. Bana dediler ki gidip alın dediler kargoyu. İşte gelin alın dediler, pardon. Ee, şimdi falan kargoyu almaya bugün günlerden çarşamba günü. Ee, hava biraz serin ama yerler kuru, yağmur yağmıyor. Kazasız belasız gidip gelelim arkadaşlar. Gidim geleyim, siz de bana eşlik edin. Ee, dedim ki bari bir motovlog çekeyim gazlarken. Şu an yanımda da bir tane Ducati var. Dur biraz yavaşlayayım. Vizörümü kapatayım da. Bu Ducati kaçlık? Merak ettim ha. Oo, oo. Aga bak, naked motor hız yapması bu, şu an bu rüzgarda onun için cidden bence kötü yani. Ama adam maşallah var, güzel sürüyor çünkü biraz izlenim aldım. Yani gördüm biraz az çok. Bak şu an viraja giriyorum hafiften sağ tarafa doğru. Direksiyonu kırmam. Aga be, burada ne tek teker yapılırdı. Da çok rüzgar var şu an. Şu otobüsü bir geçelim.
Ee, Ducati'lere çok iyi güzel diyorlar da ben hiç beğenmiyorum şahsen ya, bilmiyorum. Hani görüntüsü anca bir ee, şu bin yüz doksan dokuzlar Panigale'ler var ya arkadaşlar. Onlar az çok hoşuma gidiyor, o kadar. Baba rüzgar nasıl yiyor naked motor. Hadi abi görüşürüz. Ee, daha önce bende M T sıfır dokuz S P vardı arkadaşlar, iki bin on dokuz model. Ee, oradan naked tecrübem var. Yani şu kadarını söyleyeyim, o kadar rüzgar alıyor ki anlatamam size. Ee, yani şahsen ben naked motor kendi açımdan tavsiye etmiyorum. Kendi açımdan söyledim, yine farkında olun da. Ee, yani çok fazla rüzgar yiyorsun. Şehir içi gidilebilir motor ama e, yaz mesela, orta yazında mesela e, şehir dışı dünya turu yapabilecek bir motor. Diğer türlü kışın olsun, hani kötü hava mevsiminde olsun, yemin ediyorum hastalıktan var ya kalkamazsınız yataktan. Ben M T sıfır dokuz S P'yi bir hafta oldu alalı, o zamanlar olmuştu. Yemin ediyorum var ya gripten, hastalıktan ölüyordum. Dedim ki hani geçer dedim, iki hafta üç hafta hep boğaz ağrısı, yani kötü hep izlenimler verdi bana M T sıfır dokuz ve naked motor diyeyim. Yani böyle. Bu arada yani internetimin iyi olmasına o kadar çok mutluyum ki. Dün akşam e, YouTube'da deneme yanılma, hani deneme videosu çektim. Hani cidden memnun kaldım şahsen. Baya güzeldi yani. E, internet hızım fazla iyiydi. Bir sorun olmadı. Sadece bir iki tane ekran kartını falan güncellemem lazım. Bilgisayarımdaki ekran kartını güncellemem lazım. Şu an Vatan Caddesi'ne giriş yapmış bulunmaktayız. Oğlum aga çok rüzgar var ya. Cidden çok fazla rüzgar var ama çok şükür. Bir de bugün günlerden çarşamba, yarın e, arkadaşlar dört gün sokağa çıkma yasağı ilan edildi. E, biraz insanlar o yüzden dışarıda son gün olarak yani mesela işlerini halletmeye çalışıyor. Aynı pazar günü diyebiliriz yani bu trafiğin akış, akışkanına.
Biraz yavaşlayalım. Saat sol tarafa geçeydim iyiydi. Genco çık bakayım oradan. Arkadaşlar şu an en soldan gitmem cidden tehlikeli. Çünkü e, en sağdaki araba mesela burada yön var ya, sol tarafa girerse seni görmediği an. Hava sanki biraz açıyor ha. Valla. Saat kaç? Saat bir buçuk. İyi güzel. Ama bir şey diyeyim mi? İnsan yani cidden biraz fazla mı yoğun? Hani acaba sadece trafik mi bu kadar çok? Allah! Bir şey düştü vallahi yere. Aga inşallah. Ananı satayım. <gasps> Ananı sikeyim. Gitti telefon. Senin gibi kırılmaz camın Allah belasını versin. Hayda. Oğlum. Anamın telefonunu aldım, olan duruma bak ya. E ne yapacağım şimdi ben? Ananı avradını kameraya kadar gözüküyor. Aga ya olacak iş misin ya? Aha ne diyeceğim şimdi anama ben? Kur'an çarpsın var ya, en az en az beş bin tane fotoğraf vardır. Nasıl yapacağız şimdi? Sirkeciye gidip yaptırsam yaparlar mı ki bunu ya? Gitti ananı avradını gitti ya. Of.
Aga zaten bizde var ya, Kur'an çarpsın ki şans yok ha. Yemin ediyorum ki şans yok. Çıkarken ben ne dedim? Bak yola gelip çıkarken ben ne dedim? Dedim ki her işim doğru gidiyor dedim, hani öyle dedim. Hani internet vardı yaptım, kamera oldu yaptım, mikrofon oldu onu da yaptım. Ama gel gör, amına kodumun telefonu cebimden düşsün arka taraftan. Ya oğlum vallahi anlamıyorum ben ya. Tövbe estağfurullah. Gitti. Ha. Aga vallahi olacak iş değil ha. Yemin ediyorum olacak iş değil. Lan. Aga gitti telefon ya. Vallahi gitti. E ne yapacağız şimdi biz? İki dakika bir sirkeciye gideyim de yapabilirler mi ya? Bence yapamazlar abi, kamerası da gitti. Yaparlarsa da uçuk fiyat alırlar vallahi billahi. Tövbe estağfurullah. Olmayan başımıza... Oo. Esnaf açmış ya, yemin ediyorum diğer gün geldiğimde bir tane bile esnaf açık yoktu. Geçen gün de geldim, böyle sağ tarafta böyle şeyler var. Bunlar ne oluyor? Merak ettim ha. Şu motorların haline bak be. Ne yapmışlar? Şuraya koysam bir şey olmaz herhalde ya. Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın, burası İstanbul. Ee, korona yok yani burada. Bize vurmadı. Ayık olun. Yani dört günün yapılması bence çok az ya. Bak dört günün. Şuranın içine bakar mısın? Aman diyeyim ha, sakın. Korona morona yok. Aga ya. Gitti güzelim telefon.
Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videom da burada sona erdi. Telefonu inşallah yaptırabilirsem yaptıracağım. Yani şimdi ani tepkilerim olmayabilir. Çünkü şu an harbiden şoktayım. Kendi telefonumdan ablamı veya kardeşimi arayacağım. Ve diyeceğim ki yani biraz geç geleceğim eve diyeceğim. İnşallah halledebilirsem halledeceğim. Bu videoyu attıktan sonra da anneme anne geçmiş olsun diyeceğim. Ya da hanım ağaya bir tane telefon hediye edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu başlamamın, ilerletmemin sebebi sizlersiniz. Şu an bu videoyu izleyenlerdir. Arkadaşımın yanına. En yukarıda arkadaşlar. Yakın bir arkadaşım telefoncu. Onun yanına götürüyorum. Bakalım son durum ne diyecek. Kendinize iyi bakın. Goodbye.
Cloudy skies and lips of violent storms between these two worlds. You try to find your own. I try to run, try to hide. I needed to survive. Heard you in the rain. Will you always be there?